Evet arkadaşlar, size bugün Mi 8 telefonumuzun kutu açılışını yapmıştık. Kırılmaz cam montesi nasıl olur onu yapmıştık. Şimdi de bazı bilinmedik <clears throat> özellikleri var Mi 8'in. Bunları çözemeyenler için yardımcı olmak için bu videoyu çekiyoruz. Tam ekran modu. Tam ekran modu jestlerle, yani hareketlerle, yani altta bir şey olmayacak, sanal tuşlar olmayacak şekilde telefonumuzu ayarlayıp sadece hareketlerle şeyi yapabiliyoruz. Telefonumuzu kullanabiliyoruz. Mesela alttan parmağımızı böyle yukarı doğru çekip bırakmadan parmağımız basılıyken böyle bir yer açtıysak yapınca bu arka planda çalışan uygulamalarımız çıkıyor. Bunları tek tek veya toplu bir şekilde buradan çarpıya basarak da silebiliriz. Veya bir programı şöyle açtık diyelim. Hemen direkt alttan hızlıca yiterek programdan çıkabiliyoruz. O arka planda kalıyor. Şimdi yandan mesela bunu açtık diyelim. Bunu yandan yiterek geriye, yandan böyle yiterek geri tuşunu aktif edebiliyor. Yani geri tuşu böyle. Yandan parmağımızı böyle ittiğimiz zaman sayfa geriye gidiyor. Gördüğümüz gibi burada bir işaret çıkıyor yan tarafta. O geri gitmesini sağlıyor. <clears throat> Mesela şöyle bir program. Bir daha açayım. Şimdi geriye gideceğim. Şu sanal tuşlar olsaydı geri tuşuna basacaktım. Buradan bak, gördüğünüz gibi yanda bir şey oluyor. Yandan böyle gittiğim zaman geriye gidiyor. Fareyle olduğu için bazen etkili olmuyor. Evet. Kısacası ben böyle kullanıyorum. Böyle telefon daha iyi. Şuradan alttan itip hepsini de götürebiliriz. Sağdan ve soldan böyle iterek telefonumuzu veya alttan iterek böyle kullanabiliriz. Bu tam ekran moduna nasıl geleceğiz dersek ayarlardan burada tam ekran görünüm var. Buna tıkladığımız zaman tam ekran görünümüne geçebiliyor. Burada da zaten jestleri kendi tanıtıyor. Böyle yaparsan şöyle olur filan diye.
<clears throat> Buna tıklayalım. Tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi altta sanal tuşlar meydana geldi. Sanal tuşlar göründü. Ben sanal tuşsuz tuşlu kullanacağım derseniz böyle yapın. Sanal tuşsuz kullanacağım derseniz böyle burayı tıklayarak seçimi yaparak böyle kullanabilirsiniz. <clears throat> Bir de bu telefonda ben çok uğraştım ilk aldığımda. Bazı programlar yarım açılıyordu. Böyle şuradan itibaren yukarısı açılıyor. Şurası bomboş. Koca bir ekranı kullanamıyordum. Ekranı yarım kullanıyordum bazı programlarda. Onu da araştırdım. Malum bu da tam ekran modunda şurasıymış. Tam ekran modu seçili uygulamaların tam ekran modunda çalışmasına izin ver. Buraya tıkladığımızda burada tam ekran modunda çalışan programlar var gördüğümüz gibi. Bir de şu yazının altındakiler tam ekran moduna uygun değil diyor. Siz hangi programınız yarım ekran gözüküyorsa veya tam ekran kullanamıyorsanız buradan o programı bulup şöyle mavi olacak şekilde aktif ederseniz böylece onu programı da tam ekran kullanmış olursunuz. Geri gidiyorum gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi pil yüzdesini gösterme. Ayarlardan yine ayarlardan bildirim çubuğunu açıp buradan pil yüzdesini göster veya kapat, grafiksel göster diyebilerek pil yüzdesini gösterirsiniz. Ben pil yüzdesini böyle pilin içinde olarak gösteriyor benimki. Dışında yüzde gösteremedim. Onu bilmiyorum. Nasıl olduğunu bilen varsa yorum atarak bize yardımcı olabilirler. Evet. Telefonu iPhone gibi kullanmayı zaten başta söyledim. Jestlerle alttan iterek, yandan iterek böyle kullanabiliyoruz. Mi Drop. Mi Drop diye bir uygulama var bunda. Bu da Mi telefonlarla Mi telefonları şu program iki Mi telefonu yani Xiaomi telefonları yan yana koyarak buraya açıp hızlı veri transferi yapabiliyoruz. Çok hızlı bir şekilde telefondan telefona uygulamalar, veriler, ses dosyaları, video dosyaları atabiliyoruz. Bunun da kullanımı şu an kayıt yaptığım için onu tam gösteremeyeceğim ama çözebilirsiniz kolay. Gönderecek kişi göndere tıklıyor.
Alacak kişi de ala tıkladığı zaman zaten telefon sizi yönlendiriyor. Şöyle yap, böyle yap diye. Buradan da kolayca veri transferi yapabilirsiniz. Kendi ekran kayıt programı var. Yine bu üst bildirim panelinde burada kaydedici, kaydet, ekranı kaydet. Fakat ses kaydını bulamadık. Bu sadece ekranı kaydediyor ama ses kaydı yapmıyor veya biz yaptıramadık, bilmiyorum. Bu yoksa sizde şayet şuradan düzenleye girerek mesela ben hepsini seçtim. Mesela şöyleydi, bu şu altlardaydı, yani aktif halde değildi. Bu alt panelde aktif olmayanlar oluyor. Bunları basılı tutup çekerek buraya hepsini atıp hepsinin orada gözükmesini sağlayabilirsiniz. <clears throat> Ekran kaydet programı bu şeyi görünmüyorsa ikonu şu düzenleden yapabilirsiniz. Buradan alıp buraya atarak onu da bu gözükmesini sağlayabilirsiniz. Evet, kendi çağrı kaydetme programı var. Yani görüşmeleri. Birini aradınız veya biri sizi aradı. Ses kayıt, konuştuğunuzu, görüştüğünüzü kaydediyor. Haricen bir program yüklemenize gerek yok. Bunun için de telefona geliyoruz. Tıklıyoruz. Kendi kurulu bu. Yani hiçbir şey kurmanıza hariçten gerek yok. Ayarlar. Telefonumu açtıktan sonra telefon şimdi arama menüsünü buraya tıklıyoruz. Ayarlara, 3 çizgiye. Burada arama kaydını aç diye bir şey var. Bunları açtığımız zaman gelen ve giden bütün aramalarınız otomatik olarak kaydeder telefonunuzun herhangi bir yerine veya burada seçebilirsiniz belki de. Şuraya kaydet, buraya kaydet diye. Bu da güzel bir uygulama. Haricen kurduğunuz uygulamaların çoğunda sorun çıkıyor ama bunda hiç sorun yok. Gayet gidenin sesinde gelen sesi de net kaydedebiliyor. Kendi virüs tarama programı var. Yine sizin virüs tarama programı kurmanıza gerek yok. Bir program kurduğunuz zaman otomatik hemen tarıyor ve bu program sakıncalıdır veya sakıncalı değildir diye size uyarı veriyor. Bu da Xiaomi telefonlar için güzel bir uygulama. İkinci alan. İkinci alanda iki kişi bir telefonu kendinden bağımsız olarak kullanabiliyor. İkinci alan işte burası. Ayarlardan ikinci alana geldiğimiz zaman buraya tıklıyoruz. Burayı aktif hale getirdiğimiz zaman ikinci alana git dediğimiz zaman ikinci alan için sizden şifre istiyor, işte parmak izi istiyor filan fişman. Ben oraya geçersem kayıt durur. Şu anda kaydettiğim için oraya ben geçemiyorum ama bu yolu izleyerek ikinci alana gidebilirsiniz. Bütün resimleriniz, fotoğraflarınız, konuşmalarınız yani birinci alandan tamamen bağımsız. Ne birbirinin fotoğrafını, ne rehberini, hiçbir şeyini göremiyor. Birinci alana parmak izi koyduğunuz zaman birinci alanın parmak izini okuyarak birinci alana geçiyor. İkinci alanın sahibinin parmak izini de okuttuğunuz zaman parmak izini okuyor okumaz otomatikman ikinci alanı açıyor. Çok muhteşem bir özellik. Yani tamamen birbirinden bağımsız iki telefon gibi oluyor. Evet. Yüz tanıma. Yüz tanıma özelliğini aktif edebilmek için de yine ayarlardan ek ayarlardan bölge olarak Türkiye'yi değil de efendim nereydi? Senegal. Tahmin ettiğim kadarıyla herhalde Senegal'di. Burayı seçtiğimiz zaman yüz tanıma özelliği de aktif oluyor. Bir de dokunmaları göster seçeneği var. Yani bu parmak izinizi, parmağınızın gezdiği yerlere ekran kayıt yapacağınız zaman parmağınızı nereye tıklıyorsanız şunu bunu görmek için efendim dokunmaları göster diye bir seçenek var. Bu dokunmaları göster seçeneğini de şeyden açacağız. Ek ayarlardan şuradan göstereyim. Ayarlara giriyoruz. Ek ayarlara geliyoruz. Evet, şu ek ayarlara geliyoruz. Buradan geliştirici seçeneklerine tıklayarak evet, dokunmaları göster. Burayı aktif yaptığımız zaman parmağımızın nerede gezdiğini dokunmaları gösteriyor. Burayı geliştirici seçenekleri eğer sizde yoksa, bu geliştirici seçenekleri sizde yoksa telefon hakkında giriyoruz. MIUI sürümü. Buna 5-6 kere arka arkaya tıkladığımızda bak geliştirici seçenekleri senin açık diyor zaten diyor. Ama 5-6 kere tıkladığımızda geliştirici seçenekleri açıldı diye bir ses bir yazı geliyor. Ondan sonra çıkıyoruz buradan ve ek ayarlara geldiğimiz zaman en altlarda geliştirici seçenekler çıkıyor. Buradan da onu yapabilirsiniz. Şimdi bir de kilit ekranı var. Kilit ekranını atlamak için de yani mesela her kilitleyip açılırken karşınıza bir kilit ekranı, bir manzara, bir saat çıkıyor. Ben bunu istemiyorum diyorsanız bu kilit ekranını atla. Bu seçeneği seçeceksiniz. Eğer bana o uygun öyle kalsın diyorsanız bunu kapatacaksınız. Ben şu an yapamıyorum çünkü ekranı kilitlediğim zaman video duruyor.
Evet, bugünlük bu kadar. Daha bir sürü söylenecek şeyler vardır ama fazla video uzar ve gerek de yoktur. Bazıları bunları kurcalayarak da kendileri bulabilirler. Ama ben genel olarak bazı bilinmesi gereken şeyleri size gösterdim. Hoşça kalın.
Şu.